Merhaba arkadaşlar. Bu ekranla karşılaştınız. Bu ekranında bizim flashları göremiyorsunuz. Eminim bu safhaya gelene kadar internette bir sürü yazılar okudunuz, videolara baktınız. Bakın burada benim flash'ım var ama görmüyor. O menümüzde, boot menümüzde gösterelim size hangi bilgisayar var bilmiyorum. Bütün ayarları oynadık. Yok Legacy'ydi, yok bilmem neydi, sağ solu bir sürü ayarı yapmamıza rağmen yine bizim flashları görmüyor. Size kesin sonucu söylüyorum. Birazdan ekrana yansıtacağım programı kurup içine Windows onu yüklemeniz lazım. Maalesef başka türlü asla olmayacak. Hiç uğraşmadan biraz sonra ekrana vereceğim programı siz de kullanın. Rufus programından sonra bilgisayarı yeniden başlatıyorum. Yeni bir flash belleği yapmıştım. F on iki ile aygıtlarımızı seçelim. Gördüğünüz gibi buraya benim flash belleğim gelmiş sevgili flash belleğim. Arkadaşlar kesinlikle uğraşmayın. Rufus programını indirin. Windows onunuzu yeniden başka bir bilgisayarda hazırlayın. Rufus gerekli dosyaları atacak ve sizi zahmetten kurtaracak. Bu Rufus programı flash belleğinize Windows on hazırlamak içindir. İnternetten Windows on kalıbını indirip bu programla flash belleğinize Windows onu hazırlayın. Umarım faydasını görürsünüz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Like atarsanız sevinirim. Hoşça kalın, kolay gelsin.